Hmm, bir de yıldızlarda bir bar var. Ne bileyim, çok eğlenceli gözüküyor. İstersen Mars'a da gidebiliriz tabii, onu da düşündüm. Hmm, haklısın. Haklısın tabii. Hmm, İyi tamam oldu. O zaman ben daha eğlenceli bir yıldız bulunca sana haber vereyim. Tamam canım, öpüyorum. Sihirli günler.
Bir yılbaşı gecesinde bizimle geçirsen olmaz mı? İlla arkadaşlarınla mı beraber olmak zorundasın?
Kızı rahat bırak Dudu, yılbaşı bu. Arkadaşlarıyla birlikte eğlenecek tabii.
Ayol senenin üç yüz altmış dört gününü arkadaşlarıyla geçiriyor. Bir gününde bizimle geçirse olmaz mı ha?
Ama anneciğim ben sana da bizimle gel diyorum, gelmiyorsun. Bulutlarda partiler var, yıldızlarda partiler var. Çok eğlenceli bir gece olabilir esasında. Al Perihan teyzeyle babamı, şahanesinden eğlenelim.
Bana Perihan deme, bana Perihan deme. Kuralcı kadının teki. Biraz içkiyi kaçırdın, hmm, ceza. Biraz kendini kaybetip oraya buraya sihir yapmaya başladın, hmm, ceza. Ne o öyle baş öğretmen gibi ayol?
Hmm, anneciğim canım anneciğim bal anneciğim. Sen şuna Perihan başka perilerle program yaptı beni çağırmadı desene.
Ah hiç de değil, bir kere ben gitmek istemiyorum.
Hmm, peki. E anne madem öyle o zaman sadece babamı alıp gel.
Ha.
Ay, artık gürültü patır değil, kafam kaldırmıyor kızım. Genç perilerle ne işimiz var bizim?
Eh anne o zaman sen bilirsin. Anne bunu yapalım, aa, olmaz. Anne bunu yapalım, aa, istemez. Anne bunu ı, tı, tı, tı. Her şeye hayır diyorsun. Otur burada pinekle o zaman. Ben ne yapayım?
Hiç de bile pineklemeyeceğim. En kötü ihtimalle Betüşlere giderim. Televizyon seyredip çekirdek yiyip tombala oynarız.
Belki büyük ikramiye de size çıkar ha.
Tensiz.
Ay evet evet burada da yazıyor. Kutup Yıldızı'ndaki parti şahaneymiş. Gidiyoruz değil mi? Tamam canım hadi. Öpüyorum, bay bay. Oh be, sonunda nereye gideceğimize karar verdik.
Evet duyduk Kutup Yıldızı'na.
Ay anne geçen seneki parti de çok güzel olmuş. Saat on ikiden sonra peri orkestrası çıkıyormuş. Bunu hayatta kaçıramam.
Aman kaçırma. Biricik anneni yalnız bırak bakalım.
Ay her sene kıza aynı duygu sömürüsünü yapıyorsun Dudu. Bir sene de bırak hiç rahat gitsin. Sen de kendine bir plan yapsaydın canım.
Plan vardı da mı yapmadık?
Ama anneciğim sana ne desem kabul etmiyorsun ki. Benimle gel diyorum, gelmiyorsun. Ben de burada oturup seninle Peri T V'yi seyredip böyle çıt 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 çekirdek çıtlayamam ki. Bence sen ne yap biliyor musun? Betüşlere git. Torunlarınla otur. Bir güzel yılbaşı geçir ha.
<laughs> O torunlar başımı şişirir. Şapşal damadı da çekemeyeceğim. Ay acaba Betüşlere gitmesem mi ben?
Sakın. Sakın anneciğim. Ne olur bu sene yapma, olur mu? Ben gidiyorum. Sen ne yapmak istersen yaparsın. Hoşça kal.
Evlat değil bunlar, evlat değil. Hiç acımıyorlar analarına.
Ee, suç sende, kız ne yapsın? Eğer iyi bir peri olsaydın yılbaşını geçirecek arkadaşların olurdu. Vur şimdi başını duvarlara. Kendin ettin, kendin buldun.
Susar mısın Taci? Senin bu gevezeliğin yüzünden başına öyle bir şey gelecek ki yılbaşını göremeyeceksin.
Eh, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlarmış.
Taci, yılbaşı gecesi seni hindiye çevirir, içini doldurur, afiyetle bir güzel yerim.
Allah korusun.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.